Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Sizler peki arkadaşlar Uzak Şehir dizisini başladığı günden beri takip ediyor musunuz? Dizimizi biliyorsunuz başladığı günden beri adeta reytinglerde üst sıralarda yer almaya devam ediyor arkadaşlar. Peki Uzak Şehir dizisinde en beğendiğiniz karakteri yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki haftalarda Aliye Albora ve e, Boran Albora arasında biliyorsunuz arkadaşlar e, gerçeklerin ortaya çıkması bekleniyor. Boran Aliye Albora'dan sakladıkları ortaya çıkacak. Aslında Aliye Albora bu sefer Boran'dan nefret etmeye başlayabilir ve Cihan Albora ile tabii ki de kağıt üzerinde bir evlilik yapacağını biliyoruz önümüzdeki haftalarda. Ama bu evlilik bir aşka dönüşebilir. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.